Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Allah'ım, sırrına emin kıldığın, emrine sevinen, kudretini vasfeden, azametini açıklayan, emir sahiplerinin ettiği bütün duaların mana ve mefhumu hakkına sana yalvarıyorum. Onlar hakkında geçerli kıldığın meşiyetin hakkına sana el açıyorum. Onlar öyle kimselerdir ki meşiyetinle kendi kelimelerinin madeni, tevhidinin bütün mekanlarda geçerli olan ve sanım ve seni tanımaya vesile olan ayetlerinin ve makamlarının rükünleri kıldın. Senin onların arasındaki fark, onların senin kulların ve yarattıkların olmalarıdır. Onların her şeyi senin elindedir. Başlangıçları senden ve dönüşleri de sanadır. Onlar dininin destekçileri, şahitleri, davetçileri, savunucuları, koruyucuları ve önderleridirler. Onlar vasıtasıyla yeri göğü doldurdun. Böylece senden başka bir ilah olmadığı gerçeği ortaya çıktı. O halde bütün bunların ve rahmetinin izzet mevkileri ve makamların ve nişanelerin hakkına senden Muhammed ve ehli beytine rahmet etmeni, iman ve doğru yolda sebatımı artırmanı diliyorum. Ey aşikar olduğu halde gizli ve gizli olduğu halde aşikar olan, ey nurla zulmeti birbirinden ayıran, ey zatına varılmadan vasfedilen, benzeri olmadan tanınan, ey mahdut olan her şeyin ölçü ve sınırını belirleyen ve ey şuhut edilen her şeyin şahidi, bütün varlıkları var eden, sayılan her şeyi sayan, olumsuz sıfatlar kendisinde bulunmayan Allah, senden başka bir mabut yoktur. Yücelik ve cömertlik ehli sensin. Ey hiçbir keyfiyetle vasıflanmayan, hiçbir mekanda yer tutmayan, bütün gözlerden gizli kalan Rabbim, ey ebedi varlık, ey varlıkları ayakta tutan ve bilinen her şeyi bilen, Muhammed ve ehli beytine, seçilmiş kullarına, perde arkasında tuttuğun insanlara, yakın meleklerine ve emrine hazır dilsizlere rahmet et.
Ve bu yüce Recep ayımızı ve ondan sonra gelecek olan haram hürmetli ayları bizlere mübarek kıl. Bu ayda nimetlerini bize bollaştır, kısmetimizi çoğalt ve bereketli kıl. En azametli, en yüce ve değerli ismin hakkına. Öyle bir isimdir ki o, gündüze koyduğunda aydınlandı, geceye koyduğunda karardı. Allah'ım, senin bildiğin ve bizim bilmediğimiz kötü amellerimizi bağışla. Bizi en iyi şekilde günahlardan koru. Kendi takdirinle bize yeterli ol. Bize iyi bakışınla minnette bulun. Bizi kendinden başkasına bırakma. Hayrına ulaşmamızı önleme. Bizim için yazdığın ömrümüzü bereketli kıl. İçimizdeki kötülükleri ıslah et. Bizi kendi azap ve gazabından koru. Bize iyi bir imanla amel etmeyi nasip buyur. Bizi oruç ayına, Ramazan'a ve ondan sonra gelecek günler ve yıllara sağlıkla ulaştır. Ey celali ve kerem sahibi Allah! Allah'ım, Recep ayında dünyaya gelen iki, iki yüce velin olan ikinci Muhammed İbni Ali, yani İbn, İmam Muhammed Taki ve onun seçilmiş oğlu Ali İbni Muhammed, yani İmam Ali Naki hürmetine sana yalvarıyor ve onlar vasıtasıyla sana en iyi şekilde yakınlaşmayı hedef ediniyorum. Ey kendisinden iyilik istenilen ve katında olana rah, rağbet edilen zat! Günahlara boğulan, günahlarından dolayı helak olup, kusurlarının elinde esir olan ve bu yüzden uzun zaman hatalara alışan, bunun sıkıntı ve kederini çekip sonra kapına gelip tövbe edip kabulünü isteyen, günahlardan uzaklaşmayı, cehennem ateşinden kurtulmayı ve üzerinde bulunan vezru vebalinin affını dileyen birisi gibi sana yalvarıyor ve senden aynı şeyleri ben de diliyorum. Ey Mevlam, böyle birisinin ümit ve güvencesi ancak sensin. Allah'ım, yine şerefli meselelerin ve yüce vesilelerin hürmetine senden beni bu ayda geniş rahmetine ve çeşitli nimetlerine boğmanı, kabre inip ahiret yurduna varıncaya kadar bana verdiğin rızka yetinen bir nefis bağışlamanı diliyorum.
Rahman ve Rahim.